Merhaba değerli izleyiciler. Malumunuz 31 Mart 2024 tarihinde yerel yönetimler seçimleri var ve bu seçimlerde vatandaşlarımız sandık başına gidecek ve mahallesinin muhtarlarını da seçecekler. Bizler de bu süreçte elimizden geldiğince muhtar adaylarımızı burada misafir etmeye çalışıyoruz ve ünlerin özellikle de mahallesiyle alakalı yapmak istedikleri ve hayallerini konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bugün de Afşinbey Mahallesi Muhtar Adayı Haydar Yazıcı misafirimiz. Tabii çok yakinen tanıyorsunuzdur çünkü özellikle de önceki dönemden sahadaydı. Bugün bu senede bu dönemde sahada devam ediyor.
Evet, evet Halil Bey. Evet, doğru.
Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun Halil Bey. Öncelikle sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Öncelikle bize böyle bir yayını sunduğunuz için, bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun diyorum.
Allah razı olsun. Baş tacısınız abi. Allah razı olsun. Tabii sizlerin özellikle hizmet noktasında elinizi taşın altına koymanız, hele hele de bundan sonraki zor bir süreçte elinizi taşın altına koymanız elbette ki mahalle sakinleri kadar bizleri de sevindiriyor. Bu noktada da elimizden geldiğince sizleri mahalle sakinleriyle buluşturmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle az çok mahalle sakinlerimiz sizleri biliyorlar ama ben programımızın da formatı gereği sizleri tanımak isterim.
Evet.
Kimdir Haydar Yazıcı?
Çok güzel. Teşekkür ederim sorunuz için.
Allah razı olsun.
Buradan bize bu fırsatı verdiğiniz için, bizi tanıttığınız için sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Baş tacısınız efendim.
Haydar Yazıcı kimdir? Haydar Yazıcı 84 yılında babasının iş sebebiyle Göksu'nun Kamışçı köyünden Afşin'e göçen, Afşin'de çocukluğunu ve yaşamını sürdüren bir kişi.
Güzel.
İlk orta lise öğretimimizi biz Afşin'de tamamladık Halil Bey.
Evet.
Yani Afşin'e yabancı değiliz. Biz Afşin'in çocuğuyuz. Afşin'de büyüdük. Afşin'e hizmet ettik. Afşin'e hizmet etmeye de devam edeceğiz inşallah. Elimizi taşın altına değil, gövdemizi koyacağız biz taşın altına.
Allah razı olsun. Eyvallah abi. <clears throat>
Çünkü vatandaşa biz bir söz verdik. Yani sözümüz var. Biz dedik ki 2019 yerel seçimlerinde aday olarak çıktık. Vatandaş bize gerekli ilgi ve alakayı gösterdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz bu gördüğümüz ilgi ve alaka üzerine dedik ki tabii 99 seçimlerinde biz yeterli bir oyu alamadık. O sandıktan biz ikinci olarak az bir oyla mağlup bir şekilde çıktık. Kazanan arkadaşımıza biz orada başarılar diledik. Hayırlı olsun temennisinde bulunduk. Ve sandıklar kapanmadan dedik ki biz yeniden adayız.
Adaylığımız devam ediyor. İş yeni başlıyor dedik ve 5 yıl boyunca biz Afşinbey Mahallesi'nde çalışmalarımızı sürdürdük. Mahalle sakinlerimizin yanında olduğuna eminim. Mahalle sakinlerimiz de bizim yanımızda olduğuna ben eminim. Ve bu süreçte de bize destek vereceklerinden hiçbir endişem ve sıkıntım yok.
Güzel.
Bunu ben canı gönülden diyorum sizlerin aracılığıyla. Buradan da tekrar mahalle sakinlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Mahallem her zaman bana gerekli ilgiyi ve alakayı gösterdi.
Evet.
Rabbim de inşallah bizlere bunlara layık olmaya, bunlara hizmet etme konusunda görev verdiği zaman elimizden gelen tüm imkanları mahalleme ve mahalle sakinlerime sunacağımdan hiç endişeler olmasın.
Güzel. Allah razı olsun abi. Tabii değerli izleyiciler, bazen de yine söylüyorum, yani siz ne yaparsanız yapın, bizler sizin için ne yaparsak yapalım, eğer nasip olmuyorsa olmaz.
Yani.
Yani nasip değilmiş diyelim ama tabii yani o gün bugündür de sürekli olarak mahallenin içerisinde olması, çalışmalarına devam etmesi, işte bu dönem çalışma süreci de önümüzdeki dönem inşallah görev süreci olarak olacak diyerek sahada olması da ayrı bir durum.
Evet.
Tabii Haydar abinin. Abi şöyle, peki sizler neden aday oldunuz?
Biz neden aday olduk? Çok güzel bir soru. Bunun için de size ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Evet abi.
Mahallemiz hızlı ve gelişen bir mahalleydi Halil Bey. Yani mahallemizden gurur duyuyorduk. Mahallemizden örnek bir mahalle olma yolundaydı. Çok gurur veriyordu bizim için. Biz o mahalleye hizmet edip o mahalleyi daha güzel bir mahalle etmek için heyecanlıydık. Rabbim bizlere bir büyük felaket yaşattı. Allah kimselere yaşatmasın ve bir daha göstermesin diyorum.
Amin inşallah.
Mahallemiz yaşanan 6 Şubat depremiyle çok büyük zarar gördü.
Evet.
Yani mahallemin ben hala tabii Rabbim bize büyük bir zarar göstermedi. Bizim evimiz orada az bir hasar gördü. Tadilat yaptık. Mahallemizde şu anda oturuyoruz. Ama ben her gün için için ağlıyorum Halil Bey.
Evet.
Çünkü mahallem örnek bir mahalleydi. Örnek olması sebebiyle yani 6 Şubat'ta Rabbimin tabi vermesinden kaynaklanan bir şey. Biz bunu da tabi isyancı olarak da konuşmuyoruz. Rabbim bize çok büyük bir felaket yaşattı. Bu yaşanan felakette en büyük etkilenen mahallelerden biri Afşinbey Mahallesi. Sizin de malumunuz bildiğiniz gibi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Biz inşallah bu mahallenin oluşumunda tekrar yerinde dönüşüm projeleri, devletin sunmuş olduğu yerinde dönüşüm projeleri, ayrıyeten TOKİ aracılığıyla
Evet.
biz mahallemizin tekrar inşa edilmesinde elimizi taşın altına değil, yayının başında söylediğim gibi gövdemizi koyacağız. Buradan seçmenlerime söz veriyorum.
Gerek Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile çalışmalarımızla, Afşin İlçe Belediye Başkanımız çalışmalarıyla, Ankara'yla. Yani biz bu Ankara, Maraş ve Afşin'le sınırlı kalmayacağız. Biz gerekirse Ankara ile Afşin'le mekik dökeceğiz.
Evet.
Ankara'dan gerekirse Ankara'da bakanlık önünde yatacağız.
Evet.
Çünkü vatandaşlarımıza biz o sıcak yuvalarına kavuşturması için söz veriyorum ve de sözümü getireceğime inanıyorum.
Evet.
Kendileri çok rahat olsunlar. 31 Mart 2024'te yapılacak seçimde bu kardeşlerine görev verirlerse emin olsunlar ki Haydar Yazıcı o mahallede hizmet seferberliği başlatacak. Hizmet seferberliği sunacak. Ankara'yla Afşin arasında mekik dokuyacak. Buradan sözümüz Afşinbey Mahallesi ve sakinlerine söz veriyorum sizlerin aracılığıyla. Biz Ankara'dan bu yana gelmeyeceğiz Halil Bey.
Güzel. Tabii değerli izleyiciler, Afşinbey Mahallesi Haydar Bey'in de söylediği gibi güzel bir mahalle. Yaşanılabilir bir mahalle. Güzel bir coğrafya. Özellikle de yani geniş alanları var. Bunun yanı sıra da sosyal imkanları da fazla olan bir mahalle. Ben şöyle söyleyeyim abi, özellikle yoldu, suydu, elektrikti, işte kanalizasyondu, şuydu, buydu. Az çok mahalleyi geziyorsunuz, görüyorsunuz bir şekilde. Bu sorunlar var mıdır ve bu noktada bunların çözümü noktasında neler vaat ediyorsunuz?
Şimdi Halil Bey, tabii yani su, yol eksiklerimiz vardı. Şimdi bizim 6 Şubat depremiyle biliyorsun mahallemiz yok oldu. Biz için için ağlıyoruz. Yani şimdi tabii ihtiyaçlarımız çok ama mahalle yok. Yani şimdi ihtiyaç çok, mahalle yok. Mahallede herkes bir yerlere sığındı. Konteyner kentler kuruldu. Konteynerlere gidenlerimiz var. Farklı mahallelerde ikamet eden komşularımız, ahbaplarımız, dostlarımız var. Mahalle sakinlerimiz var.
Evet.
Şimdi inşallah mahallemiz yeniden kurulacak bir mahalle. Ben bu mahalle yeniden kurulacağı için bir yandan da şanslıyız.
Evet. Evet.
Çünkü TOKİ aracılığıyla büyük ihtimal kurulacağını eminim ben. Yani daha iyi sağlam yapılar olacak.
Daha sağlam yapılar. Düzenli. Evet.
Sosyal etkinlikleriyle, sosyal kültür binalarıyla, yani tüm ihtiyacı olan şeyi bizim de Allah nasip ederse muhtarlığımız dönemimizde biz de o görevde olursak, biz de oranın yani oluşumundaki hizmetimizi o yönde yönlendireceğiz. Oralara yani bakkallarıyla, alışveriş merkezleriyle, kültür binalarıyla her türlü imkanı sunduracağız inşallah. Ve de onları yapma yolunda gayret göstereceğiz. Mahallemiz daha güzel bir mahalle olacağına ben buradan söz veriyorum. Ve de yapma yolunda. Ben değil. Bak ben demiyorum.
Mahallemle, mahalle sakinlerimle beraber yol yürüyeceğim. Olan aldığımız hizmetleri birebir kendilerine ileteceğim. Benim gücüm yetmediğini ben kendilerden güç alacağım bu sefer. Kendilerle beraber hareket edeceğim. Kendilerle yol yürüyeceğim. Buradan sizlerin aracılığıyla kendilerine de söz veriyorum.
Güzel. Tabii değerli izleyiciler, dile kolay. Yani bir dönem yoğun şekilde çalışıp ikinci dönemde tekrar aday olup aynı şekilde mahallede sokak sokak, cadde cadde, bina bina dolaşmak kolay değil. Onu da ifade edelim. Peki şöyle, siz aynı zamanda kaptansınız.
Evet. Evet.
Afşin Bey'in de kaptanlığına adaysınız.
Evet.
<laughs> Doğru mu?
Nasip olursa inşallah.
Evet. Peki şöyle, siz bu kaptanlığın sürecinde de sonuçta şu anda bile şehir dışında bulunuyorsunuz.
Evet.
Yarın bir gün muhtar olduğunuz zaman mahalle sakinleri size nasıl uğraşacak efendim?
Evet. Evet.
Yani bir otobüs daha alıp ardınızdan gidecek hali yok adamların.
Halil Bey bu soru için çok teşekkür ediyorum size.
Eyvallah, estağfurullah.
Çünkü gündemde olan bir soru. Yani seçmen nazında değil de aday arkadaşlarımızın gündeminde çok olan bir konu.
Ama tabii şöyle, size ulaşması lazım seçmenin. Yani yarın bir gün göreve geldiğinizde nasıl yapacağız bu işi?
Biz nasıl yapacağız? Çok güzel bir soru.
Evet.
Biz seçim öncesi seçmenimize söz verdik. Biz dedik ki, yayının başında da dedik.
Evet.
Elimizi değil gövdemizi koyacağız taşın altına. Bir kere bunu söz veriyoruz sizlerin aracılığıyla. Rabbim de zaten şahitlik yapıyor buna. Nasip ederse bizi bu millete mahcup etmez inşallah Rabbim.
İnşallah.
Biz dedik ki otobüs kaptanlığı zaten mecbur bırakmak zorundayız. Yani muhtarlığa seçildiğimiz gün biz o görevi bırakmak zorundayız. Yani ister istemez bırakmak, kanunen de bırakmamız gerekiyor. Çünkü Halil Bey şöyle, biz o mührü aldığımız zaman biz sınırlarımız içerisinde, mahalle sınırları içerisinde olmamız gerekiyor ve de şehrimizde olmamız gerekiyor. Ola ki Allah göstermesin, mahalle sınırlarımız içerisinde bir olaya maruz kalırsa, yani dövüş olabilir, kavga olabilir, ölümlü bir olay olabilir. Bu esnada kolluk kuvvetleri mahallemize intikal ettiğinde dediler ki kardeşim çağırın bu mahallenin muhtarına gelsin.
Evet.
Biz olay yerine anında ulaşmamız lazım. Yani anında ulaşmamız lazım.
Tabii.
Çünkü biz muhtarız. Biz orada müdahale etmemiz gerekiyor. Bizim bilgimizden faydalanması gerekiyor.
Tabii.
Gelen kolluk kuvvetlerinin. Biz şehir dışında olduğumuz zaman, ya beni aradı mesela. Dedi ki jandarma veya polis, kardeşim mahallenin muhtarı kim? Haydar Yazıcı. Haydar Yazıcı'yı çağırın. Haydar Yazıcı arandı. Haydar Yazıcı şehir dışında olduğu tespit edildi. İstanbul'da veya Ankara'da ve tutanaklara geçildi.
Ertesi gün bu tutanak kaymakama intikal eder. Kaymakam Bey der ki kardeşim bu seçilen adam muhtar İstanbul'da ne yapıyor? Bizim emrimizde çalışan bir kişi, yani bizim bünyemizde çalışan bir kişi İstanbul'da ne geziyor?
Evet.
Veya geziyorsa bizim niye haberimiz yok?
Tabii.
Bizi çağırırlar Halil Bey, direkt kaymakam Bey. Der ki kardeşim sen seçilen bir muhtarsın.
Evet.
Mahallende böyle bir olay yaşandı. Siz neden olay yerinde değildiniz? İstanbul'da oldunuz veya Ankara'da oldunuz.
Evet. Yani sonuçta evet.
Siz niye olaya intikal etmediniz? Veya oradaydınız, bizim niye haberimiz yok? Birinci ihtar verir bize. Uyarıda bulunur, ihtar yapar.
Evet.
Ve ikinci böyle bir girişimde yine ihtara maruz kalırız. Ve üçüncünde direkt mühürü elimizden alır. Der ki kardeşim sen git otobüs kaptanlığını yap.
Evet. Aynen yani <laughs>
Muhtarlık yapacak bir adam biz buluruz der.
biz buluruz der. Evet.
Ve bizi görevden ihraç ederler. Halil Bey, biz seçildiğimiz zaman mahallemizde, ofisimiz mahallemizde olacak. Zaten ofis çalışmalarımız şu anda gündemimizde.
Evet.
Ofis çalışmalarımızı biz başlattık. Rabbim nasip eder de inşallah seçim öncesine biz ofisimizi yetiştireceğiz.
Güzel.
Ofisimizi kuracağız. Ofisimiz vatandaşa açık olacak.
Güzel. Tabii değerli izleyiciler, yani bir mahallede mahalle sakinlerinin gelip kapısının önünde gölgelenebileceği, iki tabure oturup da çayını içebileceği bir mahallede ofis yok ise bu muhtarların en büyük ayıbıdır. Ben onu her muhtar adayımıza, burada muhtarımıza da söylüyorum. Şimdi çünkü mahalle bir benimseyecek muhtarını ki yani bir şekilde bir şey olduğu zaman muhtarımın yanına gideyim, bir çay içeyim, bir dert dinleyeyim, bir sıkıntı, yani bunu tabii böyle bir şey olması lazım.
Aynen, aynen. Tabii, tabii, tabii. Biz öyle bir muhtarlık yapacağız. Bizim vaadimiz var Halil Bey.
Bunu ifade edelim öncelikle. Efendim şöyle, seçmen özellikle de Afşinbey Mahallesi'nde neden bana değil de size oy versin?
Çok güzel. O da güzel bir soru Halil Bey. Yine teşekkür ediyorum sizlere. Seçmen niye verecek? Seçmen dedik ya biraz önce yayının başında. Seçmen taşın altına değil, elimizi değil, gövdemizi koyan bir muhtar olacağımız için oy vermeli bize.
Evet. Evet.
Mahallenin tekrar oluşumunda büyük gayret ve çaba göstereceğimiz için bize oy vermeli. Ofisi 7/24 kapısı halka açık olması olan bir muhtarlık için oy vermeli.
Evet.
Biz vatandaşımıza huzurlu bir mahalle sağlamamız için oy vermeli.
Evet.
Güzel yaşanılan bir mahalle inşa etmemiz için oy vermeli. Ben buradan tüm seçmenlerime ricada bulunuyorum. Oy verirken adayları göz önünde bulundursunlar. Kardeşim şu adam bu işi yapar diyerek oy versinler. Ve de ben o mahallenin tümünün oyuna talibim. Tümünün oyunu istiyorum.
Güzel.
Bu kardeşlerine yetki verdikleri takdirde taşı altına elimi değil, Yayının başında da söyledim. Gövdemi koyacağım. Gövdemi koyacağım. Buradan da söz veriyorum. Rabbim de şahit olsun. İnşallah biz o göreve geldiğimiz takdirde yani layıkıyla yapacağıma inanıyorum.
Güzel.
Eğer biz bu görevi layıkıyla yapmayacaksak Rabbim bizlere bir şeyleri vesile kılsın, nasip etmesin Halil Bey.
Şimdi değerli izleyiciler şöyle 6 Şubat 2023 tarihinde malumunuz iki büyük deprem yaşandı ve bu depremlerde hem mal hem de can kaybı yaşandı. En fazla da mal ve can kaybı da maalesef Afşinbey Mahallesi'nde yaşanmış oldu.
Evet.
Tabii bu süreçte de yani enkaz halinde olan bir şu anda mahalle var karşımızda ve bu mahallenin de bir şekilde sorunlarının çözülmesi gerekiyor ama kalıcı çözümler. Artı mahallede özellikle deprem öncesinde yaşanan sorunlar da vardı. Yani elektrikli yoldu, suydu bir şekilde vardı.
Tabii, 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 tabii.
Bunların da tamamen çözüme kavuşması ve özellikle de mahalle sakinlerine yansımadan muhtarı tarafından bu sorunların çözülmesi için elbette ki güzel bir yönetime de ihtiyaç var. Bu noktada şöyle söyleyeyim. Şimdi 31 Mart'ta sandık başına gideceğiz.
İnşallah nasip olursa inşallah.
Seçmenlerimiz özellikle sizi dinliyorlar bu noktada.
Evet.
Siz seçmene ne mesaj vermek istiyorsunuz efendim? Mikrofon sizin, buyurun.
Biz seçmene buradan şu mesajı zaten önemli bilmelerini rica ediyorum. 6 Şubat depremini biz unutmayacak, unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız Halil Bey.
Eyvallah.
Yani biz o göreve layık görüldüğümüz zaman, seçildiğimiz zaman biz 6 Şubat depremimizi o vatandaşlarımıza, yani o mahalledeki yaşanan olayı hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. 6 Şubat bizim için bir tarih olacak. Her yıl 6 Şubat'ta, buradan 6 Şubat'ta yaşanan olayda mahallemde çok büyük bir can kaybı oldu. Bunu sonuna bıraktık.
Tamam. Tabii.
Yani yayının en çok can kaybı biliyorsunuz Afşinbey Mahallesi'nde oldu.
Evet. Aynen.
Buradan deprem şehitlerimizi milletle anıyor. Onların ruhlarının şad, mekanlarının cennet olmasını diliyorum. Biz bunları unutmayacağız Halil Bey. Yani 6 Şubat depremini unutmayacağız. 6 Şubat'ta her yıl Afşinbey Mahallesi'nde bulunan Ebubekir Camii'nde biz Mevlid-i Şerif programımız olacak. Yani 6 Şubat'ı unutmama gayesiyle biz Mevlid-i Şerif'imizi yapacağız. Onları anacağız, o şehitlerimizi anacağız. Onlara dualar göndereceğiz. Onları ruhlarını şad, mekanlarının cennet olması dileklerinde ruhlarını şad edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Onları öyle anacağız.
Aynen.
Mahallemizi tekrar oluşumunda biliyorsunuz yani çok büyük yaramız var. Büyük acılarımız var, kayıplarımız var. Tekrar oluşumunda çok büyük rol oynayacağız.
Bunları yani mahalle sakinlerimize yansıtacağız. Hiç endişeler olmasın.
Güzel.
Biz mahallemizi çok güzel yapma yolunda yürüyeceğiz. El ele yürüyeceğiz. Gönül gönüle yürüyeceğiz.
Güzel.
Yani umudumuzu kesmeyeceğiz. Umut dolu yarınlara hep beraber kendileriyle inşallah Rabbim nasip ederse devam edeceğiz.
İnşallah. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem yayınımıza katılımınız hem sorularımızı cevaplandırdığınız için. Hayırlısıysa nasip olsun diyelim.
İnşallah tabii hayırsızsa hiç gereği yok bize.
Kazası belasız güzel bir seçim süreci geçirelim inşallah.
Allah razı olsun Halil Bey.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ediyorum bu fırsatı bizlere verdiğiniz için de.
Baş tacı.
Buradan da tekrar son bir mesaj olarak Afşinbey Mahallesi sakinlerine tekrar sesleniyorum sizlerin aracılığıyla. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum öncelikle. Büyüklerimden ve küçüklerimden herkesten oylarına talibim. Herkesin oyunu istiyorum. Bir oy bir oy bizim için. Bu yola çıktık madem hep gönül gönüle. Birlikte yöneteceğiz. Bundan endişeler olmasın. Bu kardeşlerine yetki verdikleri sürece mahallemiz çok güzel olacak. Bundan da emin olsunlar inşallah.
Allah razı olsun efendim.
Sağ olun.
Tabii değerli izleyiciler, yine yayınlarımız sürecek. Özellikle 31 Mart gününe kadar burada adaylarımızı ve aday adaylarımızı misafir edeceğiz. Sizlerle buluşturacağız. Bugün de Afşinbey Mahallesi Muhtar adayımız Haydar Yazıcı misafirimizdi ve özellikle mahallemizle alakalı hayallerini ve düşündüklerini, yapmak istediklerini bizlerle paylaşmış oldular. Ben inşallah önümüzdeki yayınlarda yine farklı konuklarla bir araya gelmek ümit ediyorum. Şimdilik hoşça kalın efendim.